Evet, şu anda Recep Kamikaze atlıyor. Evet sayın izleyiciler. Hareketler müdür.
Atla haydi.
Şu anda atlamasını bekliyoruz. Evet. Haydi. Haydi, kamera zaten şey biliyor, hafızası biliyor.
Dur.
Hafızası biliyor, haydi.
İzle ve atlamayın tamam.
Çek kafanla. Atla.
Aha ben gidiyorum. İyi izle bak.
Bakalım Müco. En son kameraya ne diyorsun?
İyi izle hocam.
Deli bunlar. Akıllı bir bok değil bunlar. Evet. Mücahit kötü hasta. Göt gördü mü dayanamıyor. Bak bak, tam bir malç.
La yengeç var.
Atlayan bir yerde var da, hadi kamera şey biliyor çabuk.
Atla atla atla.
Atla. Evet, kameraya son izlemek istediğim bir şey var mı?
Kırmızılıkları çek. Sizi seviyorum. Kırmızılıkları çek.
Yandı yandı, bak bak.
Bak kafayı atacağım şimdi, iyi izle. Atla. Atla.
Atlayın da haydi.
Çek çek çek.
Çekiyorum. Haha.
Mücahit'i sevmenizi istiyorum, anlıyor musun?
Atla atla.
Beni izlemeni istiyorum, anlıyor musun? Çek lan.
Atla.
Lan çeksene buraya. Beni izleyin.
Atla hadi, atla, çekiyor tamam, hadi son çek. Evet, bu kurt. Kurdun kulakları düşmüş.
Engellenemez.
Tamam hadi gel gel, şey yapalım, izleyelim.
Orayı çek lan, orayı değil.
Tamam haydi gelin.